Merhaba, yedinci seviyeye yönlendirmeli meditasyona hoş geldin. Bu meditasyonu istersen uzanarak da yapabilirsin ama zorunda değilsen oturmanı tavsiye ediyorum. Ayak tabanların yere bassın, sırtın dik, omuzları yere bastır. Derin bir nefesle rahatla. Şimdi kalbine odaklan. Tam kalbindesin. Orada bir ışık topu oluştur. Ve bedeninden aşağıya doğru bu ışık topunun aktığını düşün. Ayaklarının altından toprağa doğru, toprak anaya doğru aksın o enerji. Ve şimdi tam tersi. Enerjinin güzel bir ışık topu olarak ta dünyanın merkezinden gelip ayaklarının altından başının tepesine kadar çıktığını imgele. Bu ışık topu, bu enerji yukarı doğru çıkarken bütün çakralarını temizliyor. Kök çakradan taç çakraya kadar çakralar açılırken lotus çiçekleri birer birer açılıyor. Ve şimdi en tepede, başının tepesinde, taç çakranda bir ışık topu oluşturdun. Ne renk olduğunu fark etmek için biraz kendine zaman ver ve bu ışık topunu büyütebildiğin kadar büyüt. Şimdi bu güzel ışık topunun içinde olduğunu hayal et. Ve yavaş yavaş bu ışık topunun içinde yukarı doğru yükseliyorsun. Evrenin dışına çıktığını imgele. Yukarı bak, ışıkları gör. Evrenin üstündeki ışığa gittiğini gözünün önüne getir. Bu çok güzel bir ışık. Bu ışığın içinden geçtiğini düşün. Bir başka parlak ışık geliyor ve bir tane daha ve bir tane daha hızla ilerliyorsun. Birçok parlak ışık var. İlerlemeye devam et.
Işıklar arasında bir parça karanlık ışık gelebilir ama o sadece bir sonraki ışıktan önceki herhangi bir katman. Hızla devam et. En yukarıda muhteşem, büyük ve parlak bir ışık var. Oradan geç. Oradan geçerken farklı bir enerji göreceksin. Altın sarısı, jölemsi bir madde. Bu maddeden geçerken gökkuşağının bütün renklerini de görüyor olabilirsin. İçinden geçerken belki renk değiştirdiğini görebilirsin. İşte o jölemsi madde, bütün yasaların olduğu yer, her türden şekil, her türden renk olabilir. Biraz araştır ve oradan çıkmayı dene. Oranın seni içine çekmesine izin vermeden yukarı doğru yükselmeyi dene. Yükseldikçe pembe renkte bir sis kümesi geliyor. Onu görene kadar ilerlemeye devam et. İşte o şefkat yasası ve o şefkat yasası seni özel alanımıza doğru ittirecek, bize yardım edecek. Ve biraz ileride beyaz, yanar döner bir ışık var. Beyaz mavimsi bir renkte, aynı bir inci gibi. O ışığa doğru git. O incimsi beyaz renkli ışığın dikdörtgen şeklinde bir pencereye benzeyen yerden geldiğini görüyorsun. İşte o pencere bizim yedinci varoluş seviyemize açılan pencere. O pencereden geç ve daha da ilerle. Bedeninde derin, beyazımsı bir parlaklığın olduğunu hissediyorsun. Bunun bütün bedeninden geçtiğini hisset. Işık gibi hissediyorsun belki ama onun bir ruhu var. Onun içinden geçtiğini hissediyorsun. Sanki bedenin ve bu enerji arasında artık hiçbir fark yok.
Burada sadece enerji var. İnsanlar yok, nesneler yok. Dolayısıyla eğer etrafında insanlar, nesneler görüyorsan daha da yukarı yüksel. Bembeyaz ışıkların içindesin. Burası her şeyin yaratıcısının anında şifaları sağlayan, şifaları yaptığı ve senin de yaşamının bütün yönlerinde yaratım yapabileceğin yer. Buradaki enerji, yaratımın enerjisi. Saf sevgiyi bilmenin enerjisi. Şimdi her şeyi yaratandan bir istekte bulunmanı istiyorum. Her şeyi yaratan. Şimdi hayatımda mümkün olan en yüce ve en iyi şekilde bunun olması talep edilir. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. Ve tam şimdi hayatında tam olarak istediğin şeyi hayal etmeni istiyorum. Bu alanda, bu bembeyaz ışıklarla çevrili alanda istediğin kadar kalabilirsin. Yaradanla aranda şu anda hiçbir engel yok. Her şeyi talep edebilirsin. Bu enerji, saf sevgiyi bilmenin enerjisi. Bu enerjiyle istediğin kadar kalabilirsin.
Ve kendini hazır hissettiğinde çok yavaşça gözlerini açabilirsin. Benimle bu meditasyonu yaptığın için teşekkür ederim. Namaste.